Herkese merhaba Scroll T V izleyenleri, ben Kaan Arlı.
Merhabalar, ben Ender Yıldız.
Evet, bugünkü inceleme ürünümüz Casper'ın yeni akıllı telefonu VIA V dokuz olacak. Hem dizaynıyla hem de teknik özellikleriyle dikkat çeken bir ürün olmuş.
Evet, Casper'ın yeni üst seviye telefonu diyebiliriz V dokuz için.
Hı hı.
İnceliğiyle ön plana çıkıyor. Kasası çok ince bir telefon, altı nokta dört milimetre. Zaten telefonu gören kişiler de fark edeceklerdir hemen. Yek, hafif, yüz yirmi dört gram ağırlığa sahip.
Hafif de.
İnce, yekpare bir gövdeye sahip. Arka tarafta herhangi bir çıkan kapak vesaire bir şey yok.
Hı hı.
Ön tarafta yine beş inçlik bir ekranımız var.
yedi yüz yirmi p ekran çözünürlüğünde.
yedi yüz yirmi p çözünürlüğünde altmış dört bit bir platformla karşı karşıyayız.
Hı hı.
MediaTek'in M T altmış yedi elli iki M sekiz çekirdekli platform.
elli iki M.
Grafik birimini de söyleyelim. Mali T yedi yüz altmış.
Hı hı.
Onun dışında klasik olan artık iki gigabayt sistem belleği, on altı gigabayt depolama, artı microSD kart desteğimiz mevcut.
MicroSD kart girişi.
Çift kameramız var. on üçe beş megapiksel. İkisinde de L E D flash var. Yani çift L E D flash değil, iki L E D flash.
Evet. İki L E D flaşı. Aynen, cihazın ön tarafındaki kamerada da bir L E D flash var.
Evet, L E D flash.
Bu da, e, aslında selfie'lerde böyle düşük ışıklı ortamlarda falan selfie'lerin daha böyle hani görünür şekilde çıkmasını sağlayacak.
Hı hı. dört G desteği var. iki bin beş yüz miliamperlik pil kapasitesi bu incelikte açıkçası bizi şaşırttı.
Hı hı.
Son dönemdeki diğer telefonlara baktığımızda.
Evet.
Hani iyi be-, iyi sığdırmışlar.
Aynen öyle ve, e, Gorilla Glass üç ile korunuyor telefonun, e, ön yüzü.
Hı hı. Doğru, onu da bir.
Bunun dışında Android beş bir işletim sistemiyle geliyor ki bence bu da güzel sürprizlerden bir tanesi.
Evet, altı çizilmesi gereken bir şey. Çok az telefon şu anda kutudan Android beş bir ile çıkıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya bildiğim bir G dört var. G dördün dışında aynen öyle.
Hı hı. O da üst seviye telefon zaten.
Yani Casper burada hem dizayn anlamında hem de iç, iç donanım anlamında hem yazılım anlamında güzel bir iş çıkarmış.
Yazılım anlamında, evet.
Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi telefonun tasarım tarafına biraz daha detaylı değinmek gerekirse dediğim gibi altı nokta dört milimetrelik bir kalınlık, artık yani kalınlık değil de bunlara incelik demek gerekiyor.
Hı hı.
Ee, telefonun sağ tarafında microSD girişi, sim kart girişi ve güç butonu var. Şu şekilde de gösterebiliriz. Yakın plan çekimlerinde de göstereceğiz zaten. Onun dışında sol tarafta ses kontrol butonları var.
Sadece ses açma tuşu.
İşte sağ, sol elle kavrandığında işte sol işaret parmağı güç tuşuna, sol baş parmakta ses butonlarına çok rahat oturuyor.
Ses tuşu.
Şimdi sağ tarafla bakıldığında da aynı şekilde baş parmak güç tuşuna, işaret parmağı da ses buton, e, ses kontrolcülerine rahatlıkla erişebiliyor.
Güç tuşuna, aynen.
Yani tuş yerleri güzel olmuş aslında. Yani özellikle o Zenfone ikinin o tepedeki güç tuşundan sonra hani bunlar gerçekten iyi görünüyor.
Evet.
Telefonun üst tarafında kulaklık girişi, alt tarafında bir tane hoparlör var. Mikrofon ve, e, micro U S B girişini görmekteyiz.
Girişinde yine aşağıda görüyoruz.
Arka tarafta sol üst köşede yani, e, on üç megapiksellik kamera, L E D flash, yanında mikrofon. Şu alttaki bant çok ciddi bir detay olmasa benim hoşuma gitti.
Evet, aslında orada biliyorsun o bir teknik zorunluluk. O plastik kısım aslında alüminyum arasında anten görevi görsün diye orasını öyle bırakılıyor ama tasarımı tamamlayıcı bir...
Hı hı. Aynen öyle. Tamamlamış, güzel durmuş.
Evet.
Ve şey, e, şu açıdan da baktığınız zaman aslında arka tarafla ön taraf böyle hani tek bir parça gibi değil de iki parçanın birbirine güzel bir birleşimi, kombinasyonu gibi olmuş duruyor.
Evet. Öyle bir aynen ekranın üzerindeki cam sonradan konulmuş tabii, zaten doğal olarak öyle olacak ama e, yerleştirilme şekli itibariyle, köşeleri yuvarlatılmış şekli itibariyle üstünde bir katmanmış gibi duruyor ve daha farklı bir görüntü oluşturuyor.
Hı hı. Güzel durmuş ama ya.
Evet, kavrayınca zaten e, kasa daha dışa dö- e, çıkık olduğu için kasayı tutuyorsunuz.
Hı hı.
Yani ekranın o çıkıntısı, e, kenardaki çizgi sizin elinize gelmiyor zaten.
Aynen öyle.
O tasarımsal.
Ön tarafa ön tarafa değinelim. Ön tarafta e, beş megapiksellik bir kamera. Ortada bir avizemiz var. İşte şaşırtıcı olan taraflardan bir tanesi de ön tarafta L E D flaşın olması.
Evet.
Alt tarafta yine ikimizin de sevmediği nokta.
Kapasitif buton.
Cihazın alt tarafı boş. Bu da işte klasik dört G modellerinin artık yer, yer aldığıyla alakalı.
Evet.
Sanal butonlar kullanılıyor kontrol tarafında.
Kapasitif butonlarımız güle güle olmuşlar.
Kapasitif artı. Herhalde kapasitif butonları kolay kolay görmeyeceğiz ya.
Ufak ufak, evet.
Ya ben o ısrarcı.
Samsung orada bir bayağı bir ısrarcı yaptı.
Ben olmasından yanayım açıkçası ama hani olmadığı zaman da en azından
Artık aramamaya başladık, alıştık yani.
ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi e, Casper'ın t- cihazlarında şöyle bir şey vardı. Ön yüzde Casper logosu kullanılıyordu.
Evet.
Bu cihazda yok.
Evet, kaldırmışlar.
Kaldırmışlar. İyi bir hamle olmuş mu olmamış mı? Göreceli. Yani bence olmuş.
Evet, o bence de olmuş. Gerek yok ön yüzeyde bir şey.
Bence olmuş veya en azından şey olabilirdi. Alt kısımdaki boşluk alanına Casper logosu basılabilirmiş.
Evet, ufak böyle ufak bir Casper logosu olabilir. Arka tarafta zaten hani koyduktan sonra büyük ihtimalle çok şey yapmadılar.
Evet, çok da çok da gerek duymamışlar. Teknik tarafta dediğimiz gibi e, MediaTek yapımı sekiz çekirdekli bir işlemci var. İyi bir işlemci.
Evet, bir buçuk gigahertz saat frekansına sahip.
Hı hı.
Yani daha yüksek saat frekanslı modelleri görüyoruz ama böyle ince telefonlarda çok da gerek yok.
Çok da gerekli mi?
Zaten ısındıktan sonra <laughs> otomatikman saat frekansı yine düşecek.
Aynen öyle. Bataryayı da tabii fazla tüketecek bu yüzden.
Hı hı.
Ekran çözünürlüğü tarafında da bence iyi bir denge oluşturmuşlar. yedi yüz yirmi p ile bu işlemci, iki gigabayt sistem belleği.
Evet. Evet, çok güzel çalışıyor zaten, oyun performansında değineceğiz. yedi yüz yirmi p bu platformun şahlandığı bir ekran çözünürlüğü olmuş.
İyi. Aynen öyle. bin seksen p'ye gerek yokmuş.
Yok, gerek yok.
Güzel bir tercih olmuş. Yani illa kağıt, tabii ki yani illa kağıt üstünde rakamları oynamaya gerek yok.
Ya bu platformda gerek yok bin seksen p. Hı hı.
Son e, kullanıcının gündelik performansını bin seksen p böyle bir donanımda etkilermiş bence.
Evet.
Arayüz tarafına değinelim. Şimdi Android beş bir bir ile geliyor. Güzel detaylardan bir tanesi bu. Hatta bence en güzel detaylardan birisi bu. E, bildirim çubuğunda Wi-Fi ve Bluetooth'a hızlı erişim var ki bence çok pratik bir olay. İşte, e, normalde TouchWiz arayüzünde mesela Bluetooth ikonuna basıp tuttuğunda ya da Wi-Fi'ye basıp tuttuğunda doğrudan o ayarlara gidiyordu ama ya o bile ikinci bir pencere açma ihtiyacı duyuruyordu.
Evet. Doğru.
Android beş bir bir ile birlikte, beş bir ile birlikte bu ihtiyaç ortadan kalkmış. İşte kul-, kullanıcı modu var. Misafir kullanıcı açabiliyorsunuz. Özel dosyalarınızı erişime kapalı hale getirmek için. Bunun dışında Casper'ın kendi geliştirdiği bir arayüz burada söz konusu. Bu donanımla birlikte de çok akıcı bir şekilde çalışıyor.
Akıcı çalışıyor. Arayüz çok rahat çalışıyor. Zaten Android'in kendi arayüzünden çok da fazla uzaklaşmamışlar.
Hı hı.
Ama beni beğenmediğim, yani eleştirecek burada en önemli nokta bence duvar kağıtları.
V sekizden beri gördüğünüz bu renkli duvar kağıtları çok güzel gözüküyor. E, tamam, onu, orasını kabul ediyorum ama üstüne ikonlar geldiği zaman ikonların altındaki yazılar beyaz fonttan okunmamaya başlıyor.
Aynen öyle. Şöyle bir bakalım.
Yani siyahı aldığın zaman veya daha fa-, biraz daha böyle mat renkleri aldığın zaman anlay-, anlıyorsun ama o ilk çıktığı böyle cicili bicili renkli duvar kağıdı var ya.
Hı hı. Şu. Herhalde şu.
Yok, o değil. En, en sağ kaydır. Ha evet.
Ha, evet tamam.
Onu aldığın zaman kesinlikle görünmüyor. Ben zaten <laughs> telefonu ilk elime aldığım zaman, kurcalamaya başladığım zaman duvar kağıdını değiştirdim. İkonlar çünkü daha net bir şekilde gözüme çarpmaya ç-, başladı. Öbür türlü çok bir curcuna karambol oluyordu. Her şey çok renkliydi.
A- Aynen öyle. Bir de burada şöyle bir güzel bir detay var. Bunu V altıda da görmüştük yanlış hatırlamıyorsam. Arayüzde duvar kağıdı değiştirdiğinizde e, duvar kağıdının ne kadar flu veya ne kadar net olacağını ayarlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
İşte yüzde yetmiş beş, elli, yirmi beş veya sıfır şeklinde. İşte yirmi beşe, yani o ayara getirdiğinizde arkadaki duvar kağıdı böyle bir derinlik oluşturuyor aslında. Hani şöyle göster bakıldığı zaman da hani sanki bir derinlik etkisi.
Evet, bir alan derinliği varmış.
Aynen, bir derinlik etkisi yaratıyor. Bu güzel olmuş. Bunun dışında e, arayüzde geçiş efektleri bayağı bir var. Hani standart geçiş efektinin yanında değişik geçiş efektleri de güzel olmuş.
Evet.
Bu da iyi detaylardan bir tanesi. Ya insanlar böyle şeyleri seviyor. Böyle farklı dönsün işte, tekerlek gibi dönsün.
Evet.
Yok üstüne essin geçsin.
Android'in standart çizgilerinden devam ediyorlar ama böyle işte kozmetik değişiklik, işte geçiş efekti olsun, işte daha renkli duvar kağıtları, daha zengin seçenekler, daha farklı ikonlar, onların üzerine oynamışlar.
Hı hı. Hı hı. Ayrıca e, alt taraftaki sanal kontrol butonları geri ana ekrana dönüş ve işte son uygulamaları göster sırasında.
Hı hı.
Bu sıraya alışık olmayan insanlar için de ayar tarafında sanal butonları sırası değiştirilebiliyor. Ekranlar, ekran ayarlarına girdiğiniz zaman rahatlıkla bu e, sırayı değiştirebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet, kendi kullanımınıza göre buradan tercih yapmak mümkün. Evet.
Güzel bir detay. Bence iyi bir detay. Çünkü herkes böyle en solda.
Bir Samsung bir de başka telefona geçen zaten o geri tuşunun yerini bir sürekli <laughs> şaşırmaya başlıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu bu bence yani yazılım bazındaki iyi detaylardan bir tanesi. Ve bunun dışında akıllı hareketler şeklinde işte e, sensörü ve işte ön kamerayı kullanarak yapılabilen bazı hareketler söz konusu. İşte temassız ekran karartma, güç güç tuşu ile kilit açma. İşte normal kilidi sadece power'a basarak açıyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar yazılım tarafındaki Casper'ın getirdiği katma değerler. Bunun dışında ekran kapalıyken işte akıllı erişim tarafında bunu V sekizde falan, V sekiz C'de serisinde de, evet o seride de görmüştük. Mesela ekran kapalı, işte M yazıyorsunuz müzik çaları oynatıyor. S yazıyorsunuz mesaj alanına geçiyor.
Hı hı.
Tabii S M S'ten gelmiş orada. Yani burada benim şöyle bir e, fikrim oluyor aslında. Hani insanlar burada üç tane farklı kalıp yerine mesela kendi kısa yollarında atabilirler. Mesela ekran kapalıyken ben W yapacağım, WhatsApp açacak gibi bir şeyler olabilirmiş.
Hı hı. Evet.
Ya tabii yazılım tarafında bunun yapılıp yapılamayacağı, hani bugün insanlar çok şey yapabiliyor. O yüzden hani bence yapılabilir şeylerden bir tanesi ama hani
Tabii, doğru.
Bir sonraki sürümlerde gör.
Yokluğu, yokluğu büyük bir eksik değil ama varsa olsa güzel olurmuş seçeneklerden bir tanesi.
Evet, özelleştirme seçeneklerinde.
Şimdi kamera arayüzüne değinmek istiyorum ben.
Evet.
Hemen hızlıca geçelim çünkü arayüzle ilgili sade bir arayüz olduğu için App Drawer da yok mesela.
Evet.
Hani eklediğiniz ikonlar direkt ana ekrana, ana ekrana geliyor.
Direkt menüye düşüyor.
Ana ekranlardaki sayfalara düşüyor. Şimdi kamera arayüzünde, e, Casper zaten uzun zamandır kamera tarafında hem donanım anlamında hem yazılım anlamında çok iyi iş çıkartıyor. Özellikle o V sekizden sonra V sekiz C gibi cihazlar benim hep beğenimi kazanan kamera performansıyla sunulmuştu insanlara.
Evet.
Şimdi kamera arayüzünde son dönemde gördüğümüz manuel pozlama, manuel ayar olayı V, V dokuz modelinde de mevcut. İşte sekiz saniyeye kadar shutter hızını ayarlayabiliyorsunuz. Yani sekiz saniyelik uzun pozlama yapabiliyorsunuz. Burada işte pozlama ayarlanabiliyor, I S O ayarlanabiliyor. Ve örnek veriyorum, işte gündüz ortamda hani gerçekten manuel pozlama çalışıyor mu çalışmıyor mu denemek için yapılacak en basit şey, çok aydınlık bir ortamda sekiz saniye pozlamayı al, o fotoğrafın bembeyaz çıkması lazım.
Evet. Biz de denedik zaten.
Denedik. Aynı şekilde yani fotoğrafçılıkta bu patladı anlamına gelir ama bu uzun pozlama ya da manuel fotoğraf olayının gerçekten çalıştığı anlamına geliyor.
Bembeyaz çıktı, evet. Kontrol. Evet, tabii bunu gece düşük ışıklı veya ışık çizgisi yapacağın zaman buna bakma.
Aynen öyle. Bir hani bir işte monopoda, işte ne bileyim bir selfie çubuğuna düzgün bir şekilde sabitleyip ufak çaplı manuel pozlamalar yapılabilir.
Yapılabilir.
Bunun dışında H D R zaten çok alıştığımız bir şey ama H D R çok uzun sürede çekiyor. Hani H D R böyle tık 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 tık, yani elle H D R çekmek kolay değil bu cihazda.
Değil.
Hani bazı cihazlar anlık H D R çekiyor. İşte real time H D R etkisini görüyorsun falan. Hani belki yazılımsal tarafta orada bir, e, düzeltme ya da iyileştirme olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Ya o H D R'ı işleyen sinyal işlemcisi içerisinde ayrı bir birim olduğu için genelde düşük seviye, orta seviye cihazlarda biraz daha düşük performanslı oluyor.
Görüntü yönetmenini. Hı hı. Görüntü işlemcisinin
Cihazla beraber aynen yani işleme süresi uzuyor.
süresi uzuyor. Hı hı.
Cihazın platformuyla orantılı bir şey. Bugün hani üst seviye S altıdaki sinyal işlemcisiyle tabii ki aynı hızda değil.
E, tabii ki. Aynen, yani sabit tuttuğunuzda H D R tarafında başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Çünkü H D R'de birden fazla pozlama değerinde fotoğraf çektiği için titretirseniz ya da hareketli görüntüde zaten H D R çekilmez. Yani şöyle düşün mesela, şu böyle hareket ederken H D R çektiğinde bir görüntü, bir pozlamada burada, bir pozlamada burada zaten fotoğraf bozulmuş oluyor.
Bozulur.
Şimdi, e, kamera arayüzü güzel gerçekten. İyi bir arayüz var. Full H D video çekebiliyor, onu da söyleyelim. Ama Casper'ın şu, e, video çözünürlüklerinde orta, yüksek, iyi yerine artık dört yüz seksen p, yedi yüz yirmi p, bin seksen p ayarlarda şey yazıyor.
Değil mi? Ne olduğu belli olsa artık.
İyi, orta, yüksek yazıyor. İyi, orta, yüksek, iyi yazıyor. E, bittiği zaman bin seksen olduğunu görüyorsun ama. Hani orada şey olmuş yani, bir anlaşmazlık, anlaşmazlık olmuş iç bünyesinde yazılımın.
Orada ufak bir şeyler, evet. Ufak bir törpüleme gerekecek yazılım.
E, ka-, telefon kamerası güzel performans gösterdi. Beğendik. Hani dış ortamlarda zaten artık yani bu sınıftaki cihazların artık hep iyi fotoğraf çektiğini söylüyoruz.
Ben de beğendim.
Çünkü bu bir gerçek.
Aynen.
Hani bu fiyat aralığında bu sınıfta bir cihazın artık kötü fotoğraf çekmesi diye bir şey yok.
Aynen.
Şimdi ön tarafta bir farklılık var. Ön taraftaki farklılık da L E D flash.
L E D flash.
E, L E D flash'la ne yaparız? İşte hani selfie artık yani arka kameradan daha çok çekilir olmaya başladı.
Ki kamera da geniş açılı, onu da belirtelim.
Aynen, kamerada geniş açılı, hani böyle Yanak yanağa gelmek zorunda kalmıyorsun fotoğraf çekmek için, selfie çekmek için.
Ön kamera için konuşuyorum. Evet.
Ön taraftaki L E D flash bence çok ciddi bir yenilik. İşte Desire Eye'da görmüştük. Orada da iyi kullanıyordu.
Orada zaten ama ön kamera da komple arka kamera gibiydi yani.
Aynen.
Ön kamera demek ona <laughs> birkaç ayet isterdi.
Çift değişik yani çift, çift ton, çift tonluydu üstelik yani.
Evet.
E buradaki L E D flash'la birlikte düşük ışıklı ortamlarda ki e, flashlı ve flashsız aynı ortamda bir deneme yaptık. Yani gerçi orada çok düşük bir or- ışık yoktu ama hani orada bile flash'ın etkisini görüyorsunuz. Yani ön taraftaki flash'ın iyi bir seçenek olduğu, iyi bir eklenti olduğu kesinlikle söylenmeli.
Evet, ön kamera zaten beş megapikselde çok sıfır ışıkta flash açıp çekersen klasik bugün L E D flash'ları nasıl fotoğraf çekersen aynısını alıyorsun.
Hı hı. Aynen öyle.
Xenon flash olmadığı sürece o cam gibi hani aydınlıkmış hissiyatını L E D flash'la alabilmek zor.
Aynen öyle. Ya Xenon Flash'ın da şöyle bir sıkıntısı var. Tek çakmalık yanıyor. Hani bunlarda mesela şimdi el feneri gibi el feneri moduyla kullanabiliyorsun L E D ışıkları.
Hı hı.
Çünkü uzun süreli yanıyor.
Ya Xenon varsa zaten yanına bir de L E D flash, bu L E D gibi, e, fener gibi şeyler için gerekli ama bir de onun dolma süresi var biliyorsun.
Aynen öyle. Hani ya da böyle işte beş dakika on dakika açık tutamıyorsun yani onu.
Yani L E D gibi açtın sonuna kadar çek. Tabii.
O, yani o yüzden Xenon Flash telefonlarda şey yani biraz lükse kaçacak bir muhabbet.
Ama yani gece fotoğraf çekmek istiyorsan da L E D flash değil Xenon flash lazım yani.
Ya belki mesela bir aksesuar olabilir.
Yani olabilir.
Kulaklık jack'ından takacaksın bir tane tepe flaşı.
Kendi bataryası olacak.
Kendi bataryası oluyor. Tık diye çakacak onu. Kullanacaksın.
Bunlar olmayacak şey değil.
Neyse e, performans tarafına istiyorsan benchmarklarla devam edelim. Sonrasında da oyunları konuşalım.
Tamam. Ee, Geekbench'te başlayalım. Genel olarak klasik A elli üç çekirdeği.
Hı hı.
sekiz çekirdek ölçeklenmesi tabii ki yani direkt sekiz katı olarak gerçekleşmese de yine hızlı akıcı bir deneyim yaşayabiliyorsun. Onun dışında üç D Mark, e, Ice Storm'un Extreme testine çalıştırıyor. Normal testini çalıştırmıyor. Bu cihaz için, e, çok hafif bu test diyor. Zaten çalıştırmak istediğinde de puan maksimum çıkıyor. Yani tavana vurdurdun diyor.
Hı hı. Sala, ha, aynen skor göstermiyor.
Aynen, skoru göstermiyor. E, oyunlara geçecek olursak ha Antutu, doğru, Antutu'yu unuttuk.
Oyunlardan önce bir Antu, Antutu'yu konuşmak lazım. Çünkü herkes çok merak ediyor Antutu'yu.
Antutu'da doğru, Antutu puanını çok merak ediyor. kırk iki bin civarında bir puan alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Gayet bence yeterli.
Tabii canım yeterli.
Yani frekansı düşük sonuçta işlemcinin. Grafik performansı da yine yedi yüz yirmi p ekrana göre optimize edilmiş bir G P U'dan geliyor. O yüzden kırk iki bin puan burada bence iyi. Yani öyle elli binler altmış binler yok ama zaten telefonun yarıştığı segmentte o değil.
Gerek de yok aslında. Evet yani öyle skorların hayalini kurmaya da gerek yok. Şimdi asıl gerçek dünya testlerine geçmek lazım. Gerçek dünya testlerinde tabii oyunları konuşacağız.
Evet. Mali T yedi yüz altmış grafik birimi olduğunu söylemiştik. Mali'nin zaten sürücü problemi çok az. Yani yok gibi bir şey ARM tarafından geliştirildiği için birçok oyunda aynen öyle.
Hı hı. Aynen öyle ve yıllardır bu piyasanın içindeler.
Real Racing üç ile başlayalım klasik.
Hı hı.
yedi yüz yirmi p çözünürlükte oyun akıyor. Yani tek kelimeyle akıyor.
Aynen.
Ben hani yarışın başladığı biliyorsun birçok incelemede yarışın başladığı o tutorial kısmında bir yavaşlıktan söz ediyorduk.
Evet ya. Aynen.
V dokuzda yok. yedi yüz yirmi p'de çok güzel bir şekilde çalışıyor.
Can çok can sıkıyor.
Bunun dışında diğer denediğimiz oyunlar mesela Mortal Kombat X yine keza aynı şekilde akıcı bir şekilde çalışıyor. Ee, yeni bir oyun buldum, Batman ve Flash. Biliyorsun dizisini çok seviyorum.
<laughs> Aynen.
Hani klasik koşma oyununda yine orada basit grafikli bir oyun zaten çok rahatlıkla çalışıyor.
Hı hı.
Onun dışında diğer yüklediğimiz oyunlar arasında düşünüyorum ne yükledik? Hemen bir daha bakalım.
Aynen bakalım. Yani güzel aslında hani bu tarz oyunları Dead, ki Dead Trigger iki de benim şu mobil platformdaki number one oyunlarımdan bir tanesi.
Yani Dead Trigger iki çok rahat çalışıyor.
Yani aynen yani ilk üç oyun desen abi yıllardır şu oyun hiç eskimedi.
Aynen, o senin için yükledim zaten.
İnanılmaz güncelleme geliyor.
Bir de oyunu ne zaman test için indirip baksam oyun değişmiş oluyor. Bir şeyler eklenmiş.
Aynen öyle ve
Ha, oyun komple değişmiş. Mesela geçen en son uzun süredir yüklemiyordum. Bir yükledim. Oyunun boşuna kocaman bir canavar falan böyle çıkıyor. Bir şeyler oluyor.
tabii canım. Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben oyunu hani sadece test amaçlı değil, ben normalde de oynuyorum. Level on yedi on sekiz falan oldum yani. Hani silah geliştiriyorum bilmem ne.
Hmm.
Bir oynuyorum yani.
Tabii o tarz kafaları da var.
Her telefondan telefona geçerken bir bölüm bitiriyorum. Zaten o cloud'u alıyor.
Değil mi? Oradan devam et.
Tamam mı? Hani böyle inceleme cihazı geldikçe ben oyunu bitireceğim yani finalde. Oyun bitmiş olacak. E, baktığımız zaman hani bu donanım yedi yüz yirmi p için ne kadar ideal olduğunu gösteriyor.
Evet.
Ve yedi yüz yirmi p aslında bu donanım için ne kadar iyi olduğunu gösteriyor.
Aynen. Yani bin seksen p bu telefonu yorarmış. Grafik olarak yorarmış en azından.
Gerek de yok. Aynen öyle. Gündelikte bir şey bir etkisi hani negatif bir etkisi olmasa bile oyunlarda bir darboğaz yaratılmış. Bence güzel bir seçenek olmuş. Yani en iyi tercih, optimum tercih olmuş bence yedi yüz yirmi p.
Evet, performans oranında kesinlikle optimum tercih.
Bunun dışında batarya iki bin beş yüz miliamper kapasiteli ki bu incelik için bence iyi bir kapasite.
Evet, ben şaşırdım açıkçası iki bin beş yüz miliamperi ilk duyduğumda bu kasada.
İyi olmuş. İyi olmuş.
Hakikaten iyi iş çıkarmışlar yani. altı nokta dört milimetre beş inçlik bir cihaz bir de, hani beş iki falan da değil. Küçük, kasası da küçük ama iki bin beş yüz miliamperi sığdırmayı başarmışlar.
Değil evet.
<laughs> Herhalde baskı devresi böyle küçük böyle ne bileyim bir leblebi kadar <laughs> falan bir şey kalan içini pil doldurmuşlar. Neyse, şaka bir yana pil performansı iyi. Bir günü benim kullanımımda çok rahat çıkarıyor.
Hı hı.
Hafta sonu kullandım telefonu. Ben gayet memnun kaldım pil performansıyla konusunda, yani hiçbir sıkıntım yok. Bir günümü benim rahat doldurdu ama biliyorsun benim bir günüm biraz relax bir gün.
Aynen yani benim kadar yoğun kullanmıyorsun ama yani muhtemelen ben de günün en azından günün e, eve gelip artık telefonu telefon işimin kalmadığı saat dilimine kadar rahatlıkla götürecektir diye düşünüyorum ben de.
Evet, tahmin ediyorum.
Şimdi toparlayacak olursak telefon hem tasarım anlamında hem işletim sistemi bazında bence beş bir harika olmuş.
Yeni olması evet.
Yani en azından yazılım güncellemesi diye çok yakınan insanların bir süre yakınmayacağı bir seviyede şu anda. Hani atıyorum KitKat'le gelse zaten direkt eleştiri yani bıçakla yani direkt bıçakla yani Bahattin gibi.
Doğru. Tabii canım, çok a- aynen.
İşte e, beş sıfır iki ile gelse hani nispeten derdin tamam şu an kullanımda olan en güncel en yaygın sürüm derdin ama beş bir ile geliyor abi.
İyi ama bir...
Şu an beş bir ile gelen iki hani kutu kutusundan beş bir ile çıkan iki tane telefon var bildiğim.
Aynen.
Birisi V dokuz, birisi G dört.
Aynen.
Hani diğer güncelleme aldı almadı tamam onlar ayrı bir konu ama en azından yazılım tarafında en güncel seviyede geliyor şu anda. E artık Casper yazılım tarafında e, bu cihazları öksüz bırakmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Zaten buradaki ekiplerini de büyütmüşler, yazılım ekiplerini.
Aynen öyle, biz içeriden sürekli <laughs> bir şeyler al- alıyoruz ediyoruz, bilgileri geliyor ama tabii bunlar confidential olduğu için çok fazla dillendirmeye gerek yok. Şimdi eleştiriye açık bence tek nokta. Fiyat.
Klasik bir Casper videosunun sonunda <laughs> istisnasız, kusura bakmayın ama yine fiyat pahalı.
Klasik. <laughs>
bin yüz doksan dokuz lira bu telefon için çok.
Çok. Çok. Aynen yani değil.
Kötü bir telefon değil, kesinlikle değil ama rekabetin bugün de geldiği noktaya bakacak olursak bin iki yüz liraya fiyat performans oranı daha yüksek telefonlar var.
Alınabiliyor bir şeyler. Aynen öyle.
Yani kişisel zevkler burada belki devreye giren, mesela Zenfone iki, yani bu örneği vermek zorundayız.
Aynen öyle. Ve yani teknik anlamda üstün, üstünde aynen öyle.
Daha üstün bir cihaz.
Bir kere dört gigabayt bellekle bile hani iki adım öne geçiyor cihaz.
Hadi aynen. Tabii kaba diyebilirsin, ağır diyebilirsin ama yani performans olarak konuştuğunda, fiyat performans dengesi ol-, olduğunda farklı bir noktaya geliyor.
Baktığın zaman çok takoz o da ya. Hani böyle aynen. Evet, böyle bayağı bir şey, o sınıfın fiyat performansının belki de şey flama taşıyan modellerinden bir tanesi olacak.
Hı hı.
Yani bin yüz doksan dokuz lira, biz artık Casper videolarında bu fiyat tarafını her konuştuğumuzda alttan alttan da gülüyoruz.
Aslında otomatik bir standart bir spot çekelim. Her videonun sonunda onu koyalım. <laughs> Aynı yorum kısmına fiyat geldiğinde.
Evet, fiyat arkadaşlar, fiyat yüksek, bin yüz doksan dokuz lira. Yani bizce yüksek. Hani belki bin lira bandında olsa, belki dokuz yüz, sekiz yüz, yani dokuz yüz bin lira aralığı olsa iyi olurmuş sanki.
Çok iyi olurmuş. Şimdi operatör telefonları biliyorsun o, o fiyatı gelmeye başladı. altı yüz on beşlerle işte Snapdragon'larla vesaire.
Hı hı.
O telefonlar mesela fiyat performans oranında piyasada bir etkiledi ister istemez.
Hı hı. İkimizin de eleştirideki ortak noktası fiyat.
Fiyat oldu, evet.
Yani bunun dışında gerçekten fiyatı işte dokuz yüz lira olsa ya da işte dokuz yüz elli, ne bileyim hani dört haneli yerine üç haneli fiyatlarla satıyor olsalar bence çok tatlı olurmuş yani çok da güzel olurmuş.
Evet.
Bu arada son son kutu açma videosunda kutunun en altına gizlendiği için bundan bahsediyorum.
Ama yani ayıp. Şunun altına da kutu kılıf konur mu?
<laughs>
Hani telefon kutusu bu değil mi? Şunu çıkarırsınız. Bunun altına bir şey konur mu yani şuraya? <laughs> Bunu da bunun arasına saklamışlar bulmayalım diye.
Vallahi görmedim, yemin ederim <laughs> görmedim. Hani şeyde, e, yorumlarda bir de şöyle bir şey var, Casper bunu uzun zamandır yapıyor.
Tabii.
Hani şey değil, ben hani şey oldum, kutuyu açtım, tamam ekran koruyucu sticker var güzel, işte bez var güzel, tamam çok iyi.
Bayağıdır.
Dedim ki ya arka kapak koruyucusu niye yok falan, varmış. Varmış ama kutunun dibindeymiş yani, ben onu kaçırdım gözden. Ve yani insaf ya, oraya koyma.
Oraya da saklamışlar ama bulmayalım diye.
Ama şöyle bir şey var, ben hani bunu kutunun en üstüne koymaya çalıştım, kutu kapanmadı. Hani mantıklı bir hareket olmuş ama hani aklıma gelmedi açıkçası.
Ha.
Kutunun içeriği, kutu içerisinde bir de, e, arka tarafı koruyucu bir kapak mevcut ama bu dizayn için çok da gerekli değil.
Değil, evet yani.
Yani sonuçta şey, çok böyle hassas bir yüzey değil. Ne bileyim öyle çizilerek boyasını atacağı bir yüzey değil ama
Ha, belki kamera modülünü biraz koruma adına olabilir. Çünkü kamera çıkıntısı ufak birkaç milimetrelik bir çıkıntısı var. Kabı taktığınız anda o çıkıntı altta kalıyor.
altta kalıyor.
Yani kılıfın yüzeyiyle bir hale geliyor ve herhangi bir şekilde işte lensin zarar görme şansını azaltıyor.
Aynen. Aynen öyle, evet. Güzel olmuş. Ee, dediğim gibi yani kasayı değil de kamerayı korumak için yapılmış.
Ama bu kadar ince şık telefonlarda kılıf taktığında da bu sefer telefonun inceliğine biraz vuruyorsun gibime geliyor ya.
Vuruyorsun değil mi?
Hani şık telefon alıyorsan, ince telefon alıyorsan o şekilde de kullanmak bence daha cazip.
Şöyle koyalım. Koruyucusuyla birlikte koyalım. Son olarak da koruyucunun kutuda <laughs> olduğunu söyledik. Hadi iş işten çok geçti ama olsun, en azından söylemedi olmasın.
Evet.
Son olarak ikimizin de eleştirdiği nokta fiyat.
Evet, fiyatladım.
Hani Casper, size sesleniyoruz buradan, yani ne olur fiyat tarafında biraz, e, yapın yani en azından bize biraz <laughs> Faturası fişsiz alalım falan böyle.
Bir şeyler yapabiliyorsanız yapın.
Şaka bir yana dokuz yüz dokuz yüz elli lira bandında olsa bu telefon çok iyi olurmuş bence de.
Ben bin elliye de razıydım.
Yani evet, Ender daha açık, eli açık çıktı. Neyse.
Daha mantıklı <laughs> en azından.
Yani evet, yani bin yüz doksan dokuz gerçekten biraz fazla bir fiyat.
Fazla fiyat.
Neyse, e, firmanın kendi kararı.
Tabii.
Belki ilerleyen dönemlerde biraz daha fiyat performansa odaklı. E, şimdi insanlar da fiyat performans dediğin zaman acaba dandik telefon mu algısı var ama kesinlikle değil abi, öyle de bir şey yok.
Evet, şimdi bir de şöyle Casper'ın açısından da bakmak lazım. V dokuzu şimdi yeni üst seviye amiral gemisi olarak lanse ediyorlar.
Hı hı.
E, doğal olarak da çok düşük fiyatlı bir, belki de bir marka algısı, pazarlama taktikleri çünkü bunlar biliyorsun. Yani üst seviye telefonu da belki dokuz yüz liraya satmak marka açısından da çok şey olmayabilir bir firma için.
Aynen. Yani evet, olabilir.
Mantıklı olmayabilir.
Aslında değerlendirilmesi gereken bir konu ama bizim fikrimiz sabit.
Tabii ki.
Muhtemelen herkes bu videosunda sabit olacak bu fikir.
Bizim fikrimiz kullanıcıların cebinden çıkacak parayla ilgili.
Aynen, ne kadar az çıkıp o para çıkartıp ceplerinden o kadar iyi cihaz alırlarsa o kadar iyi bizler için de.
Hı hı.
Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar.
Toparlayalım.
Benim daha fazla ekleyeceğim bir şey yok.
Evet, benim de yok.
Evet, sizler için Casper'ın VIA V dokuz modelini değerlendirdik. Bizden şimdilik bu kadar diyelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.